Ben dikme.
Ya aramadım bir tane ya.
Gel Mert, bela bak burada adam ölmüş.
El feneri kimdeydi yüksek çıkan ya?
Aha ölmüş ana var.
Adam orada mı?
Adam burada. Geç Münir sen de geç. Ana gülü büren gel. Bu nereden o?
Ha orada abi orada.
Tam önünde, tam önünde.
Tam önünde.
Basma basma.
Işığı aç, ışığı.
Kurban olayım. Hayır, alttan geçti.
Bir nabızına bak hele.
Bayan mı ne erkek mi?
Erkek mi?
Nabızına bak, nabızına.
Ama ama sigara şey yapmayın ha sigara.
He, o da var, ha o da var ha.
Sigara yakmayın ha.
Abi nabız bakın, nabız.
Kaç kişi var orada?
Tek mi?
Nabız var mı?
Abi aman dikkat edin, patlayacak bir şey olmasın ha.
Ölmüş ölmüş.
Nabız yok mu?
Hani?
Abi bir arabanın